Tecavüzcünün teki sokakta değilse, genelde koltukta oturur. Şeytan yalnız gezen sapık kılığında gelmez her zaman. Bazen cübbe giyer, bazen kravat takar, bazen aile büyüğü kisvesiyle sofraya oturur. En tehlikeli istismar, fiilin kendisi kadar üstünü örten yapıdır. Kur'an bu yüzden sadece zulmü yapanı değil, zulmü saklayanları da lanetler. Bakara iki yüz yetmiş dört civarı. Hakkı gizleyenlere lanet edilir. Bugün nice anne ayıp olur diye kızını susturuyor. Nice baba adımız çıkar diye suçluyu koruyor. Nice müdür kurum zarar görmesin diye şikayeti yok sayıyor. Nice tarikat şeyhi fitne olur diyerek istismarı kadının üzerine yıkıyor. Oysa Kur'an der ki fitne öldürmekten beterdir. Bakara iki yüz on dört civarı. Yani ayıp olur diye bastırdığın her çığlık Allah katında kan dökmekle eşdeğerdir. Devlet, okul, yurt, dernek, cemaat, şirket, yetki verdiğin makam hesap vermez hale gelmişse orası makam değil, şirk yuvasıdır. Çünkü Kur'an'a göre Allah'ın hududunu gizleyen, şeytanın planına ortak olur. Resmi raporlarda sansürlenen vakalar da, tarikat içinde günah çıkarıldı diye yok sayılan istismarlar da, aile içinde biz hallettik denip örtülen suçlar da aynı kategoriye girer. İlahi adaleti engellemek. Daha açık söyleyelim. Tecavüz eden suçludur. Susturan da ortaktır. Üstünü örten ise organize suçun lideridir. Kur'an sadece failin değil, ketmedenlerin de cehennemlik olduğunu söyler. Çünkü Allah katında gizli dosya yoktur. Mahkeme kapısında susturulan mağdurun çığlığını arş duyuyorsa, dosya kapanmış sayılmaz. Kur'an'ın adaleti makam tanımaz. Bizim hocamız, bizim babamız, bizim kurumumuz diyen herkes şunu bilsin. Allah'ın huzurunda herkes tek başına çıkar. Koltuklar, lakaplar, makamlar olduğu yerde kalır. Zulme ortak olan, ister hakim, ister şeyh, ister baba olsun, aynı cezaya tabidir.